Devam edeceğiz. Yine çok değerli bir stüdyo konuğumuz var. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı İlçe Belediye Başkanı adayı Necati Okay bu akşam bizlerle birlikte olacak. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kurtuluş Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Cumhur İttifakı AK Parti Dulkadiroğlu Belediye Başkan Adayı ve İlçe Belediye Başkanı Necati Okay, Aksu T V ekranlarında yayınlanan ve Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu Yerel Seçim iki bin yirmi dört programının konuğu oldu.
Şimdi bizim Dulkadiroğlu'ndaki yeni meydan projemiz, biliyorsunuz bizim Ulu Camimizin önündeki bir meydanımız var. Bu meydan yeniden e, dizayn edilmekte.
Evet, evet.
Dolayısıyla biz hem Boğazkesen Camii'nin etrafını açarak o tarihi camimizi e, tekrar e, meydana çıkartmak, e, daha bir e, önem atfetmek, o bölgedeki Ulu Cami önündeki meydanın hemen bitişiğindeki bu meydanın da merkezinde Boğazkesen Camii'miz var. Ve bu bölgedeki ticari alanlarımız hala aktif bir şekilde çalışmakta, birçok dükkan var. Ve burayı arkadaki o düşük standartları, konutları tamamını yıkarak burayı bir meydan haline getirip Kanlıdere Köprüsü'ne kadar ve bu meydanın etrafına e, ticari e, potansiyel olan, e, ticarete imkan sağlayacak yeni dükkan ve çarşılar oluşturarak e, bir meydan yapma e, düşüncemiz var. E, bunun da e, tasarımları, her şeyi hazır. İnşallah seçimlerden sonra e, Rabbim nasip ederse e, start vereceğiz.
Başkan Okay, görev süresi içerisinde yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler paylaştı.
Şimdi bizim e, Dulkadiroğlu ilçemizdeki tarihi süliyetimizdeki yapılar da depremde hasar gördü. E, biz bunlar için hemen harekete geçtik. Gerek kendi konaklarımız için, gerek e, vatandaşlarımızın adına yapmış olduğumuz Bahtiyar Mahallesi'ndeki konaklarımız için ve gerekse de e, o bölgedeki e, ticari e, potansiyeli sahip e, yapılarla alakalı, özellikle Demirciler Çarşısı'ndaki e, bazı dükkanlarımız da tahrip oldu. Ve biz hızlı bir şekilde e, vatandaşlarımızın adına, bizim konaklarımızda çok fazla bir e, hasarımız yok, kendi mülkiyetimiz olan konaklarımızda. Vatandaşlarımızın dükkan, evleriyle alakalı, tarihi süliyette hasar gören yerlerle alakalı hemen yaklaşık yüz yirmi tane e, yapı için e, Kültür Bakanlığımıza başvuru yaptık. Kültür Bakanlığımız bu başvuruları e, kabul etti. Bunlarla ilgili belirli bir kaynak e, sağladık. İnşallah e, hemen yaz başında da e, bunların e, çalışmalarına başlayacağız. Hem bizim e, tarihi Demirciler Çarşımızda, hem Bahtiyar Yokuşumuzda, hem o bölgede e, zarar gören tarihi süliyet ne varsa e, bunların tamamıyla ilgili biz Dulkadiroğlu Belediyesi olarak çalışma yapacağız. Zaten devletimiz de sağ olsun bizim bu bölgedeki tescilli camilerimizi de bir bir e, Restorasyonu ile alakalı ihaleler e, söz konusu.
Başkan Okay, konuşmasının devamında ise gerçekleştirmeyi planladıkları çalışmaları Aksu T V ekranlarında izleyiciyle paylaştı.
Karacasu ve Akyar bölgesindeki rezerv alanlarında e, oturmak istemeyen, kendi mahallesinde, kendi yerinde e, dönüşüm isteyen geniş bir kitle vardı. Bunlardan en önemlisi de Doğu Kent, Güneş Evler, Güneşli Kocabaş Evleriydi. Buralarda biz e, yoğun bir çalışma yaptık. Bakanlığımızı bu konularla alakalı e, bilgilendirdik. E, daha sonra bakanlığımız bizim bu projelerimizi e, uygun gördü. Ve bu projeyi de biz belediyemizin kendi şirketiyle yapma niyetiyle yola çıktık. Bayağı da bir mesafe aldık. E, tam e, kazma vuracağımız sırada da e, bakanlığımız bu e, dönüşümlerin tamamının aynı anda yapılmasının daha uygun olacağını, fiyat farklılıklarının etap etaptan yapıldığı zaman fiyat farklılığı doğacağını söyleyince e, bu projemizdeki bilgilerimizi biz bakanlığımıza e, teslim ettik. Daha sonra bakanlığımız hem Doğu Kent'i, hem Güneş Evleri, hem Güneşli Kocabaş Evlerini rezerv alanı ilan etti. Hatta Güneş Evlerle Doğu Kent arasındaki o mülkiyetli arazilerle ilgili de şu anda bakanlığımız çalışma yapmakta. Bu üç bölgede bakanlığımız yaklaşık yedi bin konut yapacak. Ve bu yedi bin konutu o bölgede oturan vatandaşlarımıza teslim edecek.